Gümüş iki bin yirmi ikide altından daha fazla getiri sağladı. Altın yatırımcısına yüzde kırk üçlük bir getiri sağlarken, gümüş yüzde kırk beş kazandırdı. Yeni yıla da rekorla başlayan gümüşün gram fiyatı on dört virgül altmış beş seviyelerini gördü. Gümüş ve altın iki bin yirmi iki yılını yükselişte kapattı. Gram altın iki bin yirmi ikide yatırımcısına yüzde kırk üç kar getirirken, gümüş yüzde kırk beşlik bir getiri sağladı. iki bin yirmi üçün ilk günlerine rekorla başlayan gümüş, tüm zamanların en yüksek seviyesi on dört virgül altmış lirayı aştı. Uzmanlar, jeopolitik risklerin değerli madenlerin fiyatında yükselişe neden olacağını belirtiyor. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gümüşün altından daha fazla getiri sağladığına dikkat çekerken güvenli liman olarak yatırım için tercih edilebileceğini ifade etti. Gümüş yeni yıla da rekorla başladığını hatırlatan Memiş, son üç yıldır gümüş fiyatları yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında altını tahtından eden bir gümüş fiyatı var karşımızda. Geçen yıl altın yüzde kırk üç kazandırırken, gümüş ise gram tarafında yüzde kırk beş kazandırdı. Gümüşün gramı iki bin yirmi iki yılına dokuz virgül doksan iki liradan başlamıştı ve on dört virgül otuz beş lira seviyesinden yılı tamamladı. Daha yeni yılın ilk günlerinde gümüşün gram fiyatı bugün on dört virgül altmış beş lira seviyesine kadar yükseldi. Kapalı çarşı piyasasında ise on beş lirayı aştı diyebiliriz. Gümüş tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü, dedi. Jeopolitik risklerin gümüş fiyatına yükseliş olarak yansıdığının altını çizen Memiş, bu yıl gümüşteki yükselişin süreceğini düşünüyorum. Özellikle resesyon riski, jeopolitik riskler ve fiziki talep durumundan kaynaklı olarak gümüşün avantajı daha yüksek gibi görünüyor. Özellikle bu yıl gümüşün gram fiyatının yirmi lira seviyesine, gümüşün ons fiyatının da kırk dolar seviyesine bir yükseliş görmemiz mümkün olabilir. Resesyon riskiyle bu yükselişler başladı ancak yıl içerisine baktığımız zaman fiziki tarafta da ciddi bir talep var. Altın yükselmeye devam ettikçe gümüşün maliyeti biraz daha azalıyor. iki bin yirmi üç yılında yine gümüşün altını yükseliş anlamında tahtından edeceğini ve yükseliş trendine devam edeceğini düşünüyorum. Yıl içerisinde yeni rekorlar da görebiliriz, şeklinde konuştu. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, T V yüzdeki altın ve gümüş fiyatları yeni zirveleri test etti. Başlıklı yazısında yeni tahminler yaptı. İşte İslam Memiş'in piyasalara ilişkin tahminleri.
Rusya'nın yakında başlatacağı saldırı daha fiyatlara dahil olmadı. Rusya'nın hamlesi de jeopolitik risklerin fiyatlanmasına neden olacak bir etken. Yatırımcılar yine yıllık bazdaki getiriye odaklanmalı. Yıl içerisinde yüzlerce kez kırımlar göreceğiz. Sonuca baktığımızda sabit getiride en güvenli limanın altın ve gümüş olduğunu görüyoruz. Hangi bant aralıklarını takip etmek gerekli? Kısa vadede hızlı yükselişler yaşandığı için teknik olarak aşağı yönlü düzeltme yapması gerekiyor. Sonra yine yükselişin kaldığı yerden devam edeceğini tahmin ediyorum. Teknik olarak altının ons fiyatında X A U U S D bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz altmış beş dolar önemli. Aşağı ya da yukarı kırılım için bu bant aralıklarının dışına çıkması gerekiyor. Teknik olarak gümüşün ons fiyatında X A G U S D yirmi üç, seksen, yirmi beş, elli dolar aralığı önemli. Bu bant aralıkları bu hafta için takibimde olacak. Gram altın ve gram gümüş tarafında yükseliş yönlü bir problem yok. Dolar veya onslardan beslendiği için getirisi sağlam. Ekranlarda altın için bin doksan, bin yüz yirmi lira, serbest piyasalarda bin yüz, bin yüz elli lira aralığını takip edeceğim. Ekranlarda gümüş için on üç, seksen, on dört, seksen lira, serbest piyasalarda on dört, otuz, on beş, otuz lira aralığını takip edeceğim. Orta ve uzun vadede altın ve gümüş fiyatlarında yeni rekor cümlesini çok duyacağız. İşin gerçeği ons tarafında toparlanma yeni başladı. Altının ons fiyatı ne zaman iki bin dolar, gümüşün ons fiyatı ne zaman otuz iki dolar yukarı yönlü kırar o zaman yükseliş diyebiliriz. iki bin yirmi iki yılında Rusya-Ukrayna savaşının ve dünyadaki ekonomik olayların etkisiyle yükselişe geçen altın fiyatları yaklaşık olarak yüzde kırk arttı. Yükselişini sürdüren altın yeni yıla rekorla başladı. Piyasaların açılması ile birlikte altının onsu altı ay aradan sonra bin sekiz yüz kırk dolar seviyesini gördü. Gram altın ise tüm zamanların en yüksek seviyesi olan bin yüz yirmi beş liraya ulaştı. Piyasalardaki gidişata ve geride bıraktığımız yıla dair değerlendirmede bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi üçe dair önemli açıklamalar yaptı. Geçtiğimiz gün T G R T haber ekranlarına konuşan Memiş, iki bin yirmi üç yılında altın ve gümüş tarafındaki pozitif görünümün devam edeceğini tahmin ediyorum. Özellikle yatırımcısı da satış için çok aceleci davranmamalı, demişti. Memiş'ten bu açıklamalarını destekler nitelikte paylaşımlar geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Memiş, ons altın ve ons gümüşteki büyük artışa dikkat çekerek kar satışların gelebileceği konusunda uyardı.
Memiş, destek seviyeleri test edildikten sonra ikinci atağın gerçekleşebileceğini belirterek ons altın için bin sekiz yüz altmış beş dolar, ons gümüş için ise yirmi beş virgül kırk seviyelerine yükseliş beklediğini söyledi. İslam Memiş'in sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar şöyle. iki bin yirmi ikide gram altın yedi yüz yetmiş beşten bir, yüz on dörte yüzde kırk üç, gram gümüş dokuz, doksan ikiden on dört, otuz beşe yüzde kırk beş. iki bin yirmi ikiyi gümüş önde tamamladı. iki bin yirmi üçte de öyle. İç piyasada altın, yeni yılın ilk günlerinde yatırımcısının yüzünü güldürdü. Altın onsu bin sekiz yüz kırk üç dolara, gram altın ise bin yüz liranın üzerine yükseldi. Kapalı çarşıda gram altın bin yüz yirmi beş liradan, çeyrek altın bin sekiz yüz altmış liradan satılıyor.